Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bütün Ademoğulları günahkardır. Günahkarların en hayırlıları ise tövbe edenlerdir buyurmuşlardır. Selcan kızımız nasuh tövbesine girmek ister. Geçmişte yapıp ettiklerinden pişmandır. Hemen günahlarını terk etmeye, gelecekte günah işlememeye kararlıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasuh tövbesi için kulun günahlarından pişmanlık duyması, Allah'a tam rücu edip tıpkı sütün memeye dönmediği gibi kişinin tekrar günaha dönmemesidir demişlerdir. Selcan kızım, vereceğiniz her cezaya razıdır. Şer boyasıyla boyanmış her sırrın üstü kapanacakken, Selcan kızımız bundan istifade etmek yerine vicdanını dile döktü. Onun bu saf dileğine kulak verin derim.